Kıyand, Oğuz Kağan destanında adı geçen tek boynuzlu canavardır. Gergedan olup olmadığı tartışılan bir varlık olsa da aslında mitolojik bir hayvandan bahsedilmektedir. Kıyan kandam sözcüğü eski Türkçe'de gergeden anlamına gelir. Ganda ise Sanskritçe'de eski Hintçe yine gergedan manasına gelen bir sözcüktür. Kıyat boyu ile etimolojik bağlantısı vardır. Bozoklar, Türk mitolojisinde göksel kavimlerdir. Oğuz Han'ın ikinci göksel eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylar. Oğullarının adı Günhan, Ayhan ve Yıldızhan'dır. Altın yayın sahibidirler. Kelime, boz, gri renk ve ok kelimelerinin birleşmesiyle oluşmuştur. Mogolca'da bosoh fiili, yükselmek, güneşin doğması anlamlarına gelir. Üçoklar veya uçoklar, Türk ve Altay mitolojisinde yersel kavimlerdir. Oğuz Han'ın ilk yersel eşinden olan üç oğlu ve onlardan türeyen boylardır. Oğullarının adı Gökhan, Dağhan ve Denizhan'dır. Yerle ilgili unsurları temsil ederler. Burada dikkate değer olan husus, gök kavramının yerin bir parçası sayılmış olmasıdır. Bu durum, yaratılış çağlarında gök ve yerin ayrışmadığı bir bütün olduğu anlayışını akla getirmektedir. Diğer bir görüşe göre ise burada kastedilen uzay değil, hava yani atmosferdir. Bu da gök kal tabirini hatırlatmaktadır. Üç de ok veya uç, sınır ve ok kelimelerinin bileşik halidir. Etimoloji. Og, og, ug, ug kökünden türemiştir. Mübarek, kutlu, ayrıca yetenekli, bilgili demektir. Ruh anlamına da gelir. İyi huyluluk da belirtir.